Vay, adam spawner attı. Iron Golem.
Oha. Tam ne? Levye.
Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Katmece. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Ender oyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Bekir var. Bekir hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Gençler bugün dün, e, geçen haftaki paylaştığımız yarışmanın sonucunu açıklamayacağım. Çünkü açıklanacak bir yarışma değil. Katılan arkadaşlarımızın sayısı az. Katılan çoğalınca yarışmanın sonucu açıklanacak gençler, haberiniz olsun. Şimdi ilk bir katılanları göstertelim. Ondan sonra bir adaya level kasalım gençler. Çok az olduğu için bakıyorum. Is Warp Umut üç yüz on iki. Bakıyoruz odasına. Evet, güzel bir e, spawn yapmış kardeşimiz. Gerçekten hoş olmuş. Adanın dışında neler var? Orada önemli şey yok. Buraya A F K yer yapmış ama yok şu anda. Ha, üste taşınmış. Bence hoş bir spawn bölgesi var. Burada da sürüsüyle spawnerlar var gençler, gördüğünüz gibi. Aycay'ın benimle bağlantısı ne ki lan? Burada A F K'ydı. Bu e, sonuncu kliniğiyle girdiğim için gençler e, gerçekçi hareketlerden dolayı böyle oluyor. Bu Aycay'ın benim adası mı ki lan? Değil herhalde ya. Hop, burada ne var? Obsidyen mi? Bu obsidyenler ne lan böyle? Portal mı var ki? Obsidyen'den zamanda ada level kasılıyordu. O olabilir ya. Büyük ihtimalle o. Başka katılan kardeşlerimize bakıyorum. Yok mu lan? Vardı oğlum ya. Heh. Is warp alt tire Z V R. Böyle bir ışınlanma noktası yok. Bu şey demişti.
Yok abi.
O yoksa is warp E X O X. Öyle ne? Ha, ışınlanma noktası bu sefer de güvenli değil. Tamam. Şimdiden görün gençler, ona göre warplarınızı ayarlayın. Birkaç kişi daha vardı ya. Aycayım ben var. <laughs> Klasik her bölüm gittiğim yer orası da artık. Bulursam.
Metan bana T P atıyor, Allah Allah.
Bilmem. Aycayım ben değiştirmiş mi? Ha, buranın pixel artlarını yapmaya başlamış bu build'ini. Ve zümrüt blokları yine tavan yaptırmış. Maşallah var.
Güzel bu arada.
Şurada X P farmı diye yazıyor. Buradan aşağı. Burayı biliyorsun değil mi? İlla ki görmüştürsün.
Hmm, biliyorum abi, şey bayağı büyük bir tane farm vardı burada.
Hmm.
Şey obsidyenli portallı.
Kaktüse son katın üstünü çekmişler anlaşılan.
Aycayım ben de gençler. Bu kadar uğraşan biri.
Sarmaşık ekip.
Ay kafamı şeye çarptım. Maşallah. Şimdi biz de kendimize level kasacağız. Daha pixel art falan yapacağım. M S G Aycayım ben. Tamam. O zaman biz de ne yapıyoruz? Gel adaya. İlk önce şu kasaları bir açalım. Gençler event kasası otuz üç adet birikmiş. on yedi tane ben, on altı tane de sen al kanka. Bunları bir açalım.
Aldım abi.
Spam'dan aç. Spam'dan gel, oradan veya warp kasalar varsa oradan gel. Ben spam'dan geçiyorum ama her zaman.
Ben direkt warp kasa aldım.
Hmm. Şimdi bundan çıkacak şey spawner kasası veyahut da fakir kasası. Diğerleri o kadar önemli değil. üç deyince açmaya başlayalım. Sen, sen say.
Tamam. üç, iki, bir.
Evet. Çok hızlı açtım. Hiçbir şey çıkmadı herhalde. Aynen. Bana altın, demir, çimen, örümcek ve zombi spawner çıkmış. Sana
Bakayım bana neler çıktı. Zombi, iki örümcek. Onun dışında demir, yirmi elmas blok.
şey kasa anahtarı çıkmadı değil mi?
Altın. Aa.
Tarımcılarda bir değişiklik var mı? Onlara bakacağım şimdi gençler. Burası aynı. Ekipmancı neydi? Ha, buna gerek yok zaten bizim var. Madenci geçtik. Spawnercı'yı hiç uğraşamam bile. Reis bir trade'e gelir misin? Slash M S G Metehan Bey. Warp'ımdayım. Gel. Ne? Yazamadım mı lan? Slash is warp kadmezeviye slash T P accept. Bakalım ne verecekmiş. Çıkan itemlarını koy kanka sandıklara. Şimdi biraz blok döşeme zamanı. Vay, adam spawner attı. Iron Golem. Gerçekten.
Iron Golem spawner mı?
Gerçekten mi? Ay. Kalp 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 kalp. Kardeşim eyvallah, Allah razı olsun. <laughs> Videonun başlığını çıkarttırdın kardeşim. Adamsın. <laughs> Helal be. Aa, son videoda gördüm ada yarışı varmış. Hediye verirsin. Ama hediyesi golem olmayacaktı ki.
Artık golem oldu değil mi?
Yok. Golem benim, hediyesi para onun. Golemin parası bak. iki M para. Ben sana aboneyim galiba.
Oo.
Galiba. Galiba bak. Iron Golem şu şekilde oldu. Bir dakika sen gel buraya. Zombi, örümcek gittik. Iron Golem aldık. Şu çimenli toprakları koyalım. Bu da dolmuş anasını satayım ya.
Ha, bende de var iki. Dur ben.
Gençler ee, video dışında geçen bölüm biliyorsunuz bayağı param vardı ama şimdi bayağı azaldı çünkü ee, soylu muydu lan? İki tane mi ne soylu aldım. İşte odun üreten hangisiyse ismini unuttum. Bir tane de Iron Golem almıştım gençler. Şimdi kardeşimiz de bir tane daha verdi. İkinci Iron Golem'imiz oldu. Burayı çoğaltıyoruz ama şu an ikiye para biriktiriyoruz abi. Ada yarışını kazanan kişi için. Ondan sonra oraya ne götüreceğim? Diamond Block götüreceğim. Tamam.
O sandığın içindeki diamond blok ve zümrüt blokları alır mısın bir?
Alayım abi.
Ee, benim izgom da gitti herhalde. Aynen. En üstte uçarak gel.
Aldım abi hepsini.
Tamam. En üstte uçarak gel sen.
Oo, anladım.
<laughs> Diamond blok aldın mı hiç? Diamond blokları bırak ya. Sen bırak, bana T P at. Diamond blokları bırak gel. Gençler zümrüt blok çok fazla level verdiği için artık örüntü haline değil. Buranın içini full zümrüt blokla kaplayacağım. Hayırlısıyla. Bunu o kadar şeye kadar uzatmayacağım gençler. Mob trap kadar. Video dışında da girip burada level kasacağız zaten. Ee, zümrüt bloklar envanterinde kalsın. Tamam mı? Hop şöyle. Şunları da al. Döşemeye başla sen.
Oy bayağı.
Hmm, çünkü bayağı lazım. Ben de şu öbür taraftan başlayayım gençler. Tekrardan söylüyorum abi. Burayı bir hızlandıralım arkadaşlar. Ardından gelelim. Müzik sesini sona dayayacağım. Blok sesleri gelsin. Şöyle. Hemen hızlandırıp geliyorum.
Gençler bayağı döşedik. İz level çekeyim ben de. yirmi iki bin ada level olmuş. Biz bunu bayağı yukarı tamamlayacağız işte. Daha birkaç yerlerde. Abi yardım edebilir miyim abi? Eyvallah kankam. Artık döşemiyorum. Biraz duracak gençler. Şu müzik sesini bir kapatayım artık. Videoda gençler arka plan müziği koyam koymuyorum artık. Efendim. Daftak, eyvallah kankam. Ee, çünkü hep bir abi bana biraz para atar mısın abi? No, üzgünüm. Gençler şimdi devam edelim biz. Zümrüt bloklar bir koyacağım abi. Bayağı da leveli kastık. Şimdi şuradan demirlerle altınları bir alabilir miyiz? Tamamdır. Ee, kardeşlerimizi az önceki Daphne'nin verdiği şu eşyaları da bir sandığa koyacağım abi. Bizim tek para gelirimiz gençler burası. Önceden on iki golem vardı. Bir tane aldım, on üç oldu. Bugün bir bağış yaptı gençler sağ olsun. on dördüncü golemimiz oldu. Onu şu yan tarafa da çekebilirim yani. Onu ayarlarız. Onun dışında dört, iki, dört, altı, sekiz tane elit var. Elit diyeyim de isimlerini karıştırıyor benim. sekiz tane oradan var gençler. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi iki adet fakirimiz var. Burada da gençler iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane soylu, bir tane de züppemiz var. Para geliri iyi mi? Yani o kadar spawner aldığımıza göre iyi. Ben şöyle mesela slash S P item sat diyorum abi. Tekrardan dolduruyorum. Şu an full kar bana kalıyor mesela gençler. Hem itemları kendim alıyorum hem de kendim satmış olduğum için. Ee, şey ama fazla da stok birikmiyor. Onu da söyleyeyim. Maşallah gerçekten kardeşlerimize teşekkür ederiz. Abi gelip iyi kasılan, kasılıyorlar. Hiç bunun bakın şu sandıkların hunisi dolduğunu görmedim bak. Buna yemin edebilirim yani. Maşallahımız var. Uçuyoruz ha bakın. Wow. Çok süper ya. Sonuncu Clint'i ile giriyorum. Tekrardan söyleyeyim gençler. Ee, gerçekten işe yarar şeyler var. Şimdi burayla işimiz bitti. Para kasmak için gelen kardeşlerimiz kasabilir. Orayı geliştireceğiz mi? İlla ki gelişecek gençler. Oraya birkaç şey de gelecek. Obsidyenin bir farmı olacak. Üstü bir kapatalım, o araya bir farm yapacağız.
Onun dışında burada yapacağımız bir şey yok herhalde. Adanın kalan kısmını bir büyütelim abi. Gerçekten yani ada bildiğin yarım ada. Bloklar döşüyoruz. Hop. Bura, bunlar o kadar level vermiyor gençler, taş tuğlalar. Onu da söyleyeyim. Ee, ta, bu sadece adanın bu açık kalan kısımlarını artık bir kapatmak gerektiğini düşündüğüm için yapıyorum. Çünkü gerçekten bir buçuk iki aydır ada böyle abi. Adada hiç değişiklik yok. İlk zamanlar iyi kasıldık masıldık filan ama artık gençler ee, gerçekten yapacak bir şey kalmadığı için bakıyorum şuraya. Ada böyle kaldı yani. Haber, haberiniz vardı zaten bu durumdan.
Hangi serverdasın abi?
Gençler Ender Oyuncu'dayım. Şimdi Enes'i de tanıtayım. Enes de ekibimize yeni katılan kardeşlerimizden biri. Ona da şimdi tekrardan teşekkür, teşekkür ederim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bekir'le Enes gençler deneme ekipleriydi. Gerçekten verdiğimiz görevleri yaptılar filan. Enes e, işe gittiği halde veyahut da çok fazla sıkıntısı olduğu halde, çok fazla giremediği halde yedi yirmi dört aktif olan deneme ekiplerinden daha çok bize katkısı oldu. O yüzden dolayı ekibe katılmaklarını kazanan kişilerden birileri de Enes'ti yani. Minecraft'te videosu bundan sonra gelecek büyük ihtimalle. Ama önce geldiyse zaten görmüştürsünüz orada da. Biz adamıza gelen, yani ekip tagını hak eden herkese her sunucuda bir şey yapamıyoruz. Her sunucuda sadece adamımızı alabiliyoruz ama Minecraft sunucusunda gençler bütün kardeşlerimize M V P alıyoruz. Ee, şimdi yani bu videoyu attığımda eğer Minecraft videosu gelmemiş olursa Enes kardeşimle Bekir kardeşime de video video demişim lan. <laughs> M V P aldık. Benim adamda olan kişiler hiçbir zaman normal V I P, normal V I P demişim ya. Normal oyuncu olamaz. Ee, hem Minecraft'te sıradan oyuncuların gençler fly'ları çok takılıyor. Ben adamdaki adamların rahat bir şekilde oyun oynaması istediğim için bizim bizde ortam böyle. Doğru mu Enes?
Doğrudur abi.
<clears throat> Şimdi bu videoda sohbet videosu gibi olduğu için senden bir şey isteyeceğim. Sen deneme ekibi oldun.
İşte abi.
Deneme ekibinden ekibe geçtin. Bunları nasıl başardın arkadaşlarımız da öğrenmesi için? Bunları sen bir anlat arkadaşlarımıza.
Şimdi abi şöyle e, deneme ekip olanlarda hani genelde görev istekler oluyor. Hani bunları yerli yerince ve zamanına göre yaptığın sürece hani saygılı ve sevgili olduğun sürece büyüklerine ve küçüklerine hani çok da bir şey olmuyor. Hani nasıl desem e, hani zor bir şey değil aslında. Sadece büyüklerine karşı saygılı, küçüklerine karşı sevgili olacaksın.
E, hani istekleri, görevleri yerine getireceksin. Hani bu yani.
Bazı karaktersizler şey diyor mesela. Katmerci Evi ekibini köle olarak kullanıyor diyor. Benim size öyle bir şey yaptığım oldu mu? Onunla alakalı bir bilgi ver. Şimdi arkadaşlarımda da.
Hayır abi, kesinlikle iftira. Hani şimdi şöyle bir şey var. Ben hiçbir zaman görmedim öyle bir şeyini.
Yani şunu yapmak zorundasınız diye bir zorunluluk koştun mu? Verdiğim görevleri yapmanız gerekiyor dedim mi?
Hayır abi, asla.
E, yapan yapar. Yapan rütbesini atlar abi. Yapmayan ise dis, e, e, şey deneme ekibinde sayar kalır. Bir süre sonra da deneme ekibinden çıkar. E, adaya sen de alacağız, haberin olsun. Burada kurucularla konuşuyorum.
Tamam abi.
Burada adaya alım sayısı az olduğu için. Niye çıktın lan? Burada dursaydın, takılsaydın kup verirdim ben sana.
Bir dakika bir gel.
İlla ki invite olacak diye bir şey yok. Kup da bir ada şeydir. Ama çok donmaya başladım. Gençler yok lan, adada hani blok döşüyorum, kapanıyor ya açıklıklar.
Ben mi? Ha, aynen.
Donuyor, donuyor onda. Arkadaşlar ben ekip alımını yedi yirmi dört yedi yirmi dört dedim yani, hiçbir zaman kapanmıyor. Gelip sormanıza gerek yok. Duyurular kısmında ekip alımı için gereken şeyler yazıyor. Onları yaptığınız sürece ekip alımlarına devam ediliyor. Herkes alınıyor mu? Hemen hemen herkes alıyorum abi. Almadığım kişi bugüne kadar olmadı. Almadığım kişi yani yaş hiç sorun değil benim için. Çünkü benim tek bir e, prensibim var abi. Akıl yaşlı değil başlar. Bunu her zaman söylerim abi. yedi yaşındaki çocuğun konuşması bazen yirmi altı yirmi yedi yaşındaki adamdan daha net ve daha düzgün olur. Kup var mı orada? Ona bakmam lazım. Tamam varmış. Enes Akbulut. O yüzden ben yaşa önem vermiyorum. Saygıya önem veriyorum sadece arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sandıkları açabiliyor musun Enes? Bir baksana. Tamam. O sandık odasında en dipte Ender V I P'in itemları var. Görürsün. Kazması, küreği filan.
Ha, gördüm.
Ha, onlardan dizil kankam kendine. Onlardan full diz. Gençler ee, tekrardan söyleyeyim. Ender Oyuncu'da gerçekten çok fazla bir video çekmek gibi niyetim yok. Bizim ekibe sorun gerçekten muhabbetlerde geçer. Videodan videoya giriyorum zaten sunucuya abi. Yani gerçekten video fikri yok. Adada yapılacak bir şey yok. Adada şu an sadece ada leveli kasmak var abi. O yüzden dolayı aşırı bir şey olmadığı için videoda kısa sürmemesi için kısa yaptığımda gençler ee, kısa oluyor diyor dediğiniz için az sikeyim donuyor. Böyle muhabbetler yapıyoruz artık. Yani Ender Oyuncu'daki çektiğim videoların yarısından fazlası şu an bayağıdır. Sadece muhabbet olayı. Dur ben sana para atayım. Slash pay Enes Akbulut. on kattım.
Para var abi.
Slash Fly Market'ten şey alabilirsin. Fly alabilirsin kanka.
Hop. Ee, kardeşimiz biri de mesaj atmış. Onu bir okuyacağım. Geçen videolarda da okudum. Mail read diyeyim. Demiş ki selam ben Kovni. Geçenlerde ilk yayınımız vardı bu sunucuda gençler. Bize bayağı yayına çekilişin item veren o kardeşimiz. Eğer bu maili beş kişiye göndermezsen gece uyurken seni yerim yazmış. Buyursun gelsin. <laughs> Şey gibi oldu lan bu da. Hani bir tane video var ya. Bu mesajı bilmem kaç kişiye göndersen Allah şu duanı <laughs> tövbe estağfurullah. Zamanında WhatsApp üzerinden az mı öyle mesaj attılar bana ya. Abi ne garip bir insanlar. Sen sadece duan kabul olması için Allah'a sığın yeter ya. Mesajlara sığınma. <laughs> Burayı bitirelim gençler bari Enes de gelmişken. Yani ada ne zamandır böyle biliyor musun Enes? Bir, bir buçuk aydır falan böyle.
Bayağıdır böyle
<laughs> Ada apaçık öyle. Hiçbir şey yapmıyoruz diyor. Bir, iki, üç. Kanka biliyorsun yani bu sunucuya girip oynamadığım apaçık belli benim ya.
Ya abi video fikri yok her şeyden önce. Hani arkadaşlar da yardımcı olurlarsa bize bu konuda hani video fikri falan verirlerse.
Çok güzel yardımcı oluyorlar biliyor musun? Bakın. Ee, neredeydi? Bu, bulacağım bir dakika. Durun gençler onu bu, bulup geleceğim. Gençler yorumu silmiş herhalde ya. Bir saattir arıyorum. Yok, yorum yok. Bir hafta önceki yorumlara geçtik yani, yok yorum yok. Adam yorumunu kaldırmış. <laughs> Ben sövünce kaldırmış. <laughs>
<chuckles>
Yani video fikri gelirse gençler çekerim. Ha video fikri gelmiyor mu? Geliyor da gençler mantıklı bir video fikri gelmiyor yani. Adam demiş ki iple kaktüs sistemi yap at izlenir. Bir, ipli kaktüs sistemi bu sunucuda çalışmaz. Çünkü sunucuda öyle otomatik toplayan bir sistem yok. Ne köylü var ne şey var. O yüzden bu sunucuda çalışmaz. İki, zaten kaktüs farmı yaptım ben videoda. A F K client hataları varmış. Belki onlara tekrardan bir A F K client hata düzeltme diye bir şey çekeriz. O kadar yani, video fikri yok bana da. <laughs> Tükendim, bıktım ya. Bıktık ya, bıktık. Bir değişiklik olsun. Zamanında meşhurdu bu adam. Geçen videosunu bir daha izledim. <laughs> Benim ağzıma yine takıldı bu adam ya. Askerde çok meşhurdu bu adam bizim için hacı. Komutan geliyor içeri, tamam mı? Giriyor. Komutanım diyoruz. Ne lan diyor. Bıktık ya, bıktık diyor. Onun daha bir de üç yılı var ya, sözleşmesi üç yıl uzmanların.
<chuckles>
Zorlarını gibi. Biz mesela ben askerde komutanlarla bizim bir ben de ya bizim karakoldaki herkes öyleydi abi. Bizim komutanlar kraldı ya. Gerçekten. Ha, kral olmayan iki tane vardı da onları geçtim. Geri kalan hepsi kraldı. Hepsi askerin yanındaydı. Durumumuzun ne olduğunu biliyorlardı. Yani. <laughs> Mesela ben telefonu uzmandan aldım. Normalde telefon yasak askerde.
Bir tane uzman vardı bizim. Adamın çavuşluk belgesi var, tamam mı? Uzman onbaşı rütbesi taktırıyorlar adama. Uzman çavuşluğunu kabul etmedilerdi. Çok kötüydü ya. Abi adam çavuş, uzman onbaşı taktırıyorlar zorla. Çok gıcık bir şey o da. Onun için de, onun için de zor yani. Şu an A F K Clint gençler şu şekilde göstereyim.
İlla ki
Slash pay kadmezeviye diyeyim bir. on K'sı olmuştur illaki ya. Bir on K daha çıkar mı? Yok. Bütün parasını sömürmüştüm çünkü az önce. Bu hafta fazla A F K kalamadı gençler. Nedendir bilmiyorum. Ha, Yiğit kardeşim T P atmış. Bana hediye verecekmiş. Discord'dan yazmışmış. Banner var. Oğlum bu bannerlarda bir şey yazıyor mu lan? Bana mı öyle?
Katmezevi yazıyor abi.
Kanka bende niye şey görünmüyor? Dur peki bir çıkartayım. Bende bannerların hepsi bembeyaz görünüyor biliyor musun? Oha. Şimdi görünüyor. Eyvallah. Şimdi bunu kadmezeviye kaç harfti lan? beş Z E on bir harf değil mi lan? Oğlum buradan baksana işte. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on harfmiş.
Ee,
on. Şuraya Z'yi koyduk mu? Tamam. Pardon, bir tık üstüne. Buraya Z koyduk. Z, E
on bir abi.
on bir mi? V. Bu ne ya eksik yaptı o zaman? Yo. Ben mi yanlış saydım ki o zaman? Ha.
İlkten ben de
Bir tane bir tane E eksik.
Ha,
K M.
abi şimdi onu.
<laughs> Kadım Zeviye. <laughs> Eyvallah kankam. Onu da E'yi de ayarlarız. Teşekkür ederim bu güzel hediye için.
Kopyalama ya.
Efendim?
Kopyalama oluyor ya beyaz banner yap- yaptıktan sonra.
Sen bir yap olursa <laughs> tamam, sen oraya ayarla.
Yan yana koy.
Gençler bir videonun da sonuna gelelim. Şu çok hoşuma gitti. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.